Başkenti Konya'ya taşıyacağız, İstanbul'a.
Yani diyorsunuz ki mesela Türk bayrağı derseniz Kürtler benim bayrağım nerede diyor. Türk bayrağının ismi bana göre problemli demişsiniz.
Bir tehlikeye dikkat çekiyoruz Kürşat Bey. Bakın. Bayraklar, bakın.
Sonra da benim bayrakla kavgam yok demişsiniz ama böyle algılanmıyor tabii yani.
Yok tabii, evet yok. Bayrakla hiçbir kavgam yok. Fakat birileri ısrarla bizi anlamamak için sanki yemin etmiş veya işte eline mercek alıp ben şurada ne bulabilirim, sivrisineğin kanından nasıl yağ çıkarabilirim diye, hangi kelimeden ben bir fitne çıkarabilirim diye uğraşıyor insanlar. Bunu söylemeye çalışıyorum. Benim bayrakla kavgam yok. Onu daha önce de söyledim. Ama ben şunu söylüyorum diyorum. Bakın, ülkelerin bayrakları olur değil mi?
Evet.
Bu ülkenin bir anayasası var mı? Junta anayasası da olsa. Bu anayasaya göre ülkenin ismi nedir?
Evet. Türkiye Cumhuriyeti.
Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir de bayrağı var değil mi? Bir de bayrak kanunu var. O bayrağın şekli, ölçüleri hepsi tanımlanmış. Şimdi diyor ki bak bu varken eğer birileri ısrarla Türk bayrağı dediğinde aynı birileri de gidip öbür taraftan Kürt'ü kışkırtıyor diyor ki bu Türk'ün bayrağı, senin bayrağın nerede?
Yani Türkiye bayrağı mı denmeli diyorsunuz.
Anlatabildim mi? Diyor ki bu Türkiye'nin bayrağı değil mi? Bak birileri öyle Türk bayrağı, Türk bayrağı dediğinde birileri de gidip farklı bir etnik gruba mensup Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını kışkırtıyor diyor ki bak bu Türk'ün bayrağı, senin bayrağın değil, senin bayrağın nerede diye. Sen de kendi bir bayrak edin diye onu sıkıştırıyor. Anlatabildim mi?
Bir daha söyleyeyim.
Ben buna evet bu zaten normal, ülkelerin bayrağı olur ve bu ülkenin adı Türkiye Cumhuriyeti.
Türkiye bayrağı mı denmeli diyorsunuz.
Anayasada böyle demiyor mu?
Evet.
Tamam ama birileri Türk devleti dediğinde öbürü de diyor ki bak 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 bu devlet Türk'ün devletiymiş. Şimdi bakın siz PKK'nın yayın organları bir takip edin. Onların bir televizyonu seyredin. Türk Cumhurbaşkanı buna Türkçe olduğu için böyle söylemiyor herhalde. Türk parlamentosu, Türk polisi, Türk yargısı, Türk bilmem neyi buna şu mesajı veriyor. Ey Kürt, bunlar hepsi Türk'ün. Hani seninki nerede? Anlatabildim mi?
Şimdi siz bunları söyleyince diyorlar ki ya diyorlar ki HDP'de bunu söylüyor zaten, farklı bir şey söylemiyor yani.
Ben bunları söyleyince bölücü oluyorum ama. Allah Allah.
Ya evet.
HDP neyi söylüyor?
Onlar da benzer şeyler söylüyor. Niye Türkiye demiyoruz diyorlar. Yani sadece HDP değil yani başka söyleyenler de var tabii da.
Yani bir şey eğer doğruysa sadece HDP söylediği için yanlış mı olur? HDP ne söylese biz tersini mi söylemeliyiz? Bu mu?
Hayır hayır, biz onlardan farklı diyorsunuz ya, çok ortak örtüştüğünüz yer var, onu anlatmaya çalışıyorum yani. Özellikle bu Kürt sorunu konusunda örtüştüğünüz çok sayıda nokta var.
Pes. Pes.
Yanlış mı düşünüyorum?
Pes.
Yani böyle...
Tek kelimeyle pes.
<laughs> Peki.
Pes vallahi. Vallahi pes.
Yo, ben hani özellikle bir koşutluk kurmaya çalışmıyorum ama böyle söylediğiniz için onlar da böyle söylüyor. Yani yanlış mı?
Olabilir. Olabilir. Onlar da yemek yiyor. Ben de yemek yiyorum. Ben acıkıyorum.
O da acıkıyor.
Ya o da yanlış değil, benim söylediğim de yanlış değil diyorsunuz yani.
Uykuya da ihtiyacım var. Onun da uykuya ihtiyacı var, benim de uykuya ihtiyacım var. O da elbise giyiyor, ben de giyiyorum. Ceket giyiyoruz, pantolon giyiyoruz, ayakkabı giyiyoruz. Benzerliklerimiz çok.
Ben bunu olumsuzlamıyorum. <laughs> Tabii ki olsun, daha çok olsun benzerliklerimiz. Bunun için uğraşıyoruz zaten.
Ya benzerliklerimiz çok ama yani işte şu noktada işte.
Ama bir yandan oraya yüklenirken bir yandan aynı şeyleri savunmak bir tezat teşkil ediyor gibi görünüyor.
Bakın biz kimseye yüklenmiyoruz.
Onu anlatıyorum.
Ben şu anda kimseye yüklenmedim. Ben bir hakikate dikkat çekmeye çalışıyorum.
Hayır, şu anda değil, genel politikanız açısından söylüyorum.
Diyorum ki bakın birileri böyle söyleyince bu kullanışlı bir malzeme olarak öbür tarafta başka türlü kullanılıyor. Bunu söylüyorum.
Anladım.
Benim söylediğim aslında çok net ve anlaşılır bir şey. Veya ben öyle zannediyorum. Demek ki kendimi yeterince ifade edemiyorum.
Yok, anlaşıldı. Yani bir ne söylediğiniz ortada.